Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adalet Namlu'da oynayacağız. Kendisi çok iyi bir oyun. Harika. Ben de bu oyunda çok iyiyimdir. Arkadaşlar, kanala abone olmak isterseniz abone olmak beleş. Hemen abone olabilirsiniz. Oyun çok güzel. Türk yapımı bir de. Mesela bu benim arkadaşlar. Şu asker. Böyle güzel, eğlenceli, harika. Durun bir. Oo. Hafize sıkın. Arkadaşlar, siz de oynamak isterseniz App Store'dan veya Play Store'dan indirip oynayabilirsiniz. Birazdan sniper moduna geçeceğim. Hayır. Hayır. Vuramıyorum. Adam ol bak oğlum. Vurulmuyor, çok zor. Acayip zor. Son şunu da öldürdüğümüzde bitti. Sanırım şimdi sniper modundayız. He, değiliz. Bundan sonra. Oradalar değil mi? Evet, orada. Sıkma lan. Hayır. Headshot'ı boyluyordu. Lan. Lan ben bu kadar beceriksiz miyim? Son bir kişi. Tamamdır arkadaşlar. Sniper modundayız. Hayırlı olsun. Bakın arkadaşlar, daha demin şu bizdik. Bakalım ne yapıyoruz. Şu da takımımız. Sık sık iyi iyi. Bir de şuradan şöyle patlatalım. Allah vuruyordum, indiriyordu. Lan sıkmasana. Oğlum sıkma. Patlatacağım ağzına bak, sıkma. Arkadaşlar, hem oyun çok gerçekçi hem de zor bir oyun. Ama şunu söyleyebilirim ki oyun harika.
Oo. Sırtından, kafasından, yolda, yeniden yolda, yeniden yolda. Neyse arkadaşlar, üstteki yazıyı boş verin. Ve görev tamamlandı arkadaşlar. Envanter şu şeyi açalım. Yeni gelmiş kuşam. Oo, şekil olduk biz de. Arkada da Türk bayrağı falan filan var. Bayılıyorum şu oyuna be. Sabah akşamım böyle benim. Bölgede ilerle ve hayatta kal bu bölüm. Ama sizden bir isteğim var. Abone olun. Türk oyunları serisi yaptım ben. Bu ikinci bölümü. Allah Allah yandık. Lan. Yok, can azaldı. Burada korumasızız. Şu an biz jandarma özel harekatız. Polis özel harekat falan da seçiliyor ama o tam sürümünde. Tam sürümüne bakmıyorum. Oo. Adamımız var ya, öyle bir vurdu ki. Nerede? Ona da bakayım azıcık. Neyse birazdan bakarız. Lan. Şu an köy baskını haritasındayız. Köye baskın yaptık. Allah. Sık. Tamamdır, patlattık. Yüzüne bir tane. Ve son adam. Hayır. Acayip zor oyun ama çok eğlenceli. Bak gelirken sıkıyor terbiyesizler. Çelik yeleğimiz de zaten kaç leviye onu. Leviye mi? Level demek istedim. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Adamları patır patır harcıyorum. Ama taktik buldum, yoksa harcayamazdım. Son 4 mermi. Adam gibi kullanalım. Yine patlattım. Ve bam, 20 saniye. Ha, tamam arkadaşlar, burada da kafanıza göre saniye bittiği zaman kafanıza göre adam öldürüyorsunuz. Sıkalım o zaman.
Yuf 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 yuf. Adamlar bize bir sıkarsa yandık. Tamam. Yine görevi tamamladık arkadaşlar. Harika. Ah. Şeyi geliştirelim. Şunu almayı düşünüyorum. Harika. Kendi. Üçüncü leveldeyiz. Arkadaşlar, benimle oyun oynamak istiyorsanız Roblox'ta Black Cat 9142'ye istek atın, oynayın. Brawl Stars'ta oynamak istiyorsanız şey yapın. BS Krallığı diye hepsi büyük harflerle o kulübe katılın. Ay, vuramadım. Lan. Lan. Hı, tamam şimdi. Evet, headshot. Oha, ta oradan geliyor. Mala bak yine. Mala bağlamış bunlar. Şuradan geliyorlar mı? Gelen yok. Şuradan. Ayağından. Ayağından vuruyorum. Kalk. Ve boom. Adam nerede? Ha, tamam, şuradaymış. Şurayı unuttum ben arkadaşlar. Headshot. He, değilmiş. Şimdi özel harekat aracı geliyor. Şu an hiç güvenli değiliz arkadaşlar. Ya! Öldürün. Sıkın. Lan. Hayır. Hayır. Patlatırım ağzınıza, adam olun lan. Gel gel gel. Ölümüne geliyor bak, ölümüne. Ha, tamam, şimdi kafamıza göre takılabiliriz. Ölsek de ne olur. Aa, sıkın sıkın sık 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 sık. Allah, can gidiyor. Arabaya bakayım azıcık. Fiu, güzelmiş. İçi gözükmüyor aracın. Geber! Ben belki sonra. Görev yine tamamlandı. Devam edelim bu sefer. Hadi ya.
Evet arkadaşlar. Dördüncü level çok zor. Ben bu levelde ölüyorum arkadaşlar. Size söyleyeyim. Headshot. Vuramıyoruz. Vurulmuyor. Hadi lan. Hava desteği gelsin oğlum. Tamamdır. Bam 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 bam. Biri biri bir. Allah. Hadi şu arkadaşlar, keşke oyun online olsaydı da birlikte canlı yayında oynasaydık. Ya gibir. Sen de gibir. Dur bir ayağından vuracağım. Tamamdır. Son kişi. Geber. Lanet olası şey. Şimdi de buradayız. Yine gelecekler. Muhtemelen. Sıkma lan. Sıkma lan. Sıkma diyoruz. Demek öyle. Siz istediniz. Bara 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 bara. Bara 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 bara. Allah. Yandık yandık yandık. Headshot. Headshot. Öl lan öl lan öl lan. Ve de görevi tamamladık. Bu kadar basit bir oyun. Kolay ve basit dedim ama bazen zor oluyor, bazen kolay oluyor. Şunu seçelim. Mavi bere. Aa, mavi bereli. He tamam. Aa, kafam. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hadi kendinize iyi bakın. Hepinize. Bye bye.